Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Birçoğumuzun merak ettiği veya bazılarımızın dört gözle beklediği haber geçen günlerde geldi. Önümüzdeki aöf final sınavı online, yani internet ortamında olacak. Peki bu sınav nasıl olacak? Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi önümüzdeki final sınavı online olacak diye bir duyuru yaptı. Hemen altında yirmi dört Haziran gece on ikide başlayan sınav sekiz Temmuz gece on ikiye kadar sürecek arkadaşlar. Ve sınav hakkında detaylı bilgiyi önümüzdeki günlerde bizlere açıklayacak. Üniversite ilerleyen günlerde bu sınav hakkında detaylı bir şekilde açıklama yaptığı zaman bizler tekrar buradan sizlere sınavın nasıl olacağını, nereden ve nasıl gireceğimizi her şeyi sizlere göstereceğiz ki büyük ihtimalle önümüzdeki final sınavı geçen gün yaptığımız, yani on sekiz Nisan'da girdiğimiz ara sınav gibi olacaktır. Ki bu konu hakkında dört tane video kanalımızda mevcut. Hepsini izleyebilirsiniz. Ki bilgisayardan ve telefondan nereden ve nasıl gireceğimizi sizlere hepsini göstermiştik. Önümüzdeki final sınavı da büyük ihtimalle bunun gibi olacaktır. Eğer değişirse, eğer farklı bir şey olursa tekrar hepsini sizlere buradan göstereceğiz inşallah. Üniversite ilerleyen günlerde açıklama yaptığı zaman, detaylı bilgiyi verdiği zaman bizler tekrar buradan sizlere her şeyi inşallah baştan sona nereden ve nasıl gireceğimizi, sınavın nasıl olacağını sizlere göstereceğiz. Takipte kalın. Bugünlük bu kadar. Şu anda tek bildiğimiz sınavın online olacağı ve yirmi dört Haziran'da başlayıp sekiz Temmuz'a kadar süreceği ve ilerleyen günlerde üniversitenin bize sınavın nasıl olacağını söyleyeceğidir. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Şimdiden bayramınız mübarek olsun.